Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, uzun zamandır iki yıldır en az kullandığım gamepower Warlock'un çok üst modelini aldığım bir klavyemizi inceleyeceğiz. Hemen videomuza geçelim o zaman. Yaklaşık iki senedir kullandığım bir klavye ve e, bunu değiştirmek gerçekten sevindim, öyle diyeyim ben size. Bilek desteği biraz kötü. Bu gamepower Warlock e, kötüydü. Gamepower seti yapmıştım ben arkadaşlar zamanında. Ve bu seti şimdi başka bir markaya çevireceğim. Ve o markayı şimdi size göstereceğim. Ve arkadaşlar çıkarttım oradan gamepower Warlock'umuzu ve onun yerine size karşınızda çok güzel bir klavye gösteriyorum. SteelSeries Apex beş. Apex beşi kutusundan çıkaralım. Daha hiç açmadım ve merak ediyorum gerçekten nasıl. Şurada açma yerini açıyorum. Şurada bantları var. Hemen onları şuradaki çakımızla keselim. Şu iki. Evet. Ve karşınızda Apex beş. Kutuya takılı desteği var. Hemen şöyle kenara koyalım. Kutusunda başka hiçbir şey yok. Bu var. Hiçbir önemi yok. Ve hemen bilek desteğinden başlayalım. Arkadaşlar bilek desteğinde SteelSeries yazıyor. Hemen çıkartayım hatta. Mıknatıslı şöyle mıknatıslı bir SteelSeries yazan. Şöyle mıknatıslarını da göstereyim size. Güzel bir Şey. <laughs> Konuşamadım bir süre. Arkadaşlar, arkadaşlar e, SteelSeries Apex beşte sevmediğim tek bir tane özellik var. Tek bir tane. O da kablosunun kumaş sarım olmaması. Bu gerçekten üzdü. Daha e, kumaş sarım olabilirmiş. Yani bir üzücü tarafı daha var. Bir dakika şunu çıkartayım. Diğer üzen tarafı ise e, kumaş sarım olmaması dediğim ve e, içerisinden tuş çıkartma aparatının olmaması. Şöyle ben çıkartayım. Arkadaşlar Blue Switch. Ve çoğu videoda şunu fark ettim. Hiç dememişler. Bunun böyle mıknatıs olmasını e, demişler ama bunun ne kadar rahat olduğunu bize anlatmamışlar. Böyle mesela Razer'da görünce hemen anlıyorsunuz ama bundaki bilek desteği yani Razer'dan daha sert tabi. Ama gerçekten Warlock'a göre çok daha iyi. Çünkü Warlock'taki e, bildiğin metal, bu da metal ama üzerinde bir doku var. Yani ince bir doku var. Bak, ince bir doku var. Ve arkadaşlar burasında SteelSeries yazıyor. Ve hiç e, açmadım, hemen tıklamak istiyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel bir klavye gerçekten. Hemen bunun ışıklarını ben takayım. Ve arkadaşlar bakın mesela ben O L E D ekranına Kerem yazdım böyle geçici kısa süreliğine. Daha sonrasında büyük ihtimal onu, onun daha güzelini yaparım. Şimdi hemen göstermek için yaptım. Ve arkadaşlar şurada size bir şey daha göstereyim. Burada ses açıp kapamasını yapabileceğiniz veya şarkıyı başlatabileceğiniz bir tuş var. Ve ben şimdi mesela bir tane şarkı başlatacağım ve size bir şey göstereceğim.
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Ve arkadaşlar böyle de durdurabiliyorsunuz. Bilek desteği çarptı bu arada tripoda. Yanlışlıkla. Arkadaşlar klavyemiz bu şekilde. Gerçekten hoş bir e, tuşları var. Mesela böyle başlatabiliyorsunuz dediğim gibi. Böyle üstüne basıp şunun üstüne basıp sesini kısabiliyorsunuz şu e, ileri geri tuşunun. Gerçekten hoş tuş dizimleri var. Şimdi size bir daha tuş seslerini göstereyim. Gamepower ile Warlock arasında gerçekten bayağı bir tuş sesi var. Hemen yanına Gamepower Warlock'u da getirdim. Hemen deneyelim. Bilgisayarda bir şey açıldı. Ve Gamepower Warlock. Arasında gerçekten çok bir fark var. Yani arasında bayağı bir fark var. Yani ben ne kadar anlatabilirim size bilmiyorum tabii ki. Ee, anlatmam böyle çok profesyonel değil çünkü profesyonel kanallar var. Ama bahsetmeyi birkaç e, söylemediği şey var. Onları ben size söyleyeyim. Mesela bilek desteğindeki o rahatlığı kimse söylemiyor videolarda. Yani geçiyorlar hemen. Bilek desteği çünkü klavyenin yanında önemsiz bir şey gibi kalıyor. Ki bence yanlış. Ee, klavyenin bilek desteği gerçekten şöyle bak, sert ama üzerindeki doku gerçekten bileği rahat yapıyor ki Warlock'tan sonra bu gerçekten çok iyi gelecektir diye düşünüyorum. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ne kadar anlatabildim bilmiyorum tabii ki de. Umarım iyi anlatmışımdır. Kafasında alacak olan, e, düşünecek olan birisi varsa mesela çok Razer'la düşünüyorlar. Razer'la bunu karşılaştırıyorlar ki ben de karşılaştırdım. Razer'da mesela klavyesini alsanız, mesela Ornata Croma'yı ben çok düşündüm. Razer'la çok karşılaştırdıkları için bu klavyeyi biraz daha düşük görüyorlar. Ki bence Razer yani markasından kaynaklanan bir şey. İleride tabii ki güzel bir klavyesi olursa neden olmasını düşünürüm. Ama gerçekten bu klavyede bambaşka ayrı bir güzel. E, herkese tavsiye ederim.
O yüzden yani bir tek kötü daha özelliği var. O da yirmi milyon tuş ömrü. Hibrit mekanik klavye oyuncu anahtarı yirmi milyon tuş ömrü basımı garantili diyorlar ama yani yirmi milyon bence biraz az. O L E D ekran profilleri, oyun bilgilerinin, Discord mesajlarının daha fazlasını görüntüler diye yazmışlar. Evet, çok güzel bir özellik, doğru. Ömür boyu kırılmaz dayanıklı üretilmiş uçak sınıfı alüminyum aşımı. Yani şu klavyenin mesela şunu çıkarttığım zaman gözüküyor şuraları çerçevesi. Benzersiz özelleştirme için anahtar başına on altı buçuk, on, on altı nokta sekiz milyon aydınlatma rengi. Yani o da çok güzel bir şey. Yani her tuşun kendi aydınlatması var ki bence çok güzel bir şey. Yani benim anlatacağım dediğim her şey bunlar. Burada mavi switch var yani bu. Oha. Hemen bunu göstereyim o zaman böyle. Tuşunu. Yani her şey bu. Arkadaşlar böyle. Ben tabii ki detayları çok iyi anlatamam ama izlediğim videolara göre böyle anlatabilirim. Bir videonun sonra geldim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Her şey için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.